<laughs> Bir daha yap. Üy. E, ne yapacağız?
Bugün e,
<laughs> Bugün ne yapacağız?
bugün e,
Ee,
e,
ee.
sen nasıl kayda girdin?
Böyle.
Hmm.
Hadi geç.
Hmm. Şey, bugün şey yapacağız. Ee, eğlence.
Taş taş yarışı.
Evet.
<laughs> Hadi şu taşı al. Nereye atabiliyorsun? At. Oha. Oha. Bak caminin minaresinin ucuna geldi bak. Görebiliyor musun? Görüyor musun? <laughs> Evet mi?
Evet.
Şey yapabiliyor musun sen? Ulan bez. Yap.
Onu kaydettim.
Ulan bez.
Şey, e, bugün taş atma oyunu oynayacağız. Ee,
Şeyle repliğini de söyle. Abone olup like atmayı unutmayınız. Öyle de.
e, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Aşağıda like tuşu var. Ona da basmayı unutmayın.
<laughs> Babasının. Neyse. Hadi biraz doğal yaşam alanından bahset. Habitatın, işte bahçen. Gel. Bize bahçeni göster.
Hmm. Hmm.
Kanal D'de. Şunun adı ne? Bunun adı ne?
Hmm, bilmiyorum.
Yeşil soğan. Yeşil.
Yeşil soğan.
Yeşil soğan.
Ee,
Ee, şu ağacın adı ne?
hmm, bilmiyorum. Küçük bir ağaç vardı. Dikenli ağaç. Ha. Şey.
Şu ağacı siz mi kestiniz? Siz bir doğal şey düşmanı mısınız? Ağaç düşmanı, bitki düşmanı mısınız?
Hayır.
Neden kestiniz onu?
Hmm, şey.
Bu gel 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 gel.
Öyle kesiliyor işte.
Budadım de daha iyi meyve verme vermesi falan. O yüzden.
Şey, bu ağaç çürük ağaç üreten bir makine.
<laughs>
Ve şu ağaçta hiçbir şey üreten makine.
Açıyı değiştireyim mi?
Evet.
Açının ne olduğunu biliyor musun?
Evet.
Burnundaki sümük mü?
Hayır.
Iy, ıy. <laughs> Salak, sen buraya gelirsen nasıl göreceksin?
Bugün taş atma oyunu oynayacağız. Ben her şeyden korkuyorum. O yüzden gelin.
Gel hadi. Şunlar ne? Şunlar neden burada?
Odun, odun kestiğimiz için oradalar. Biz
Her fırsatta odun keseriz.
odun
Şu aracın adı ne giden? Deli Musa'nın motoru mu?
Hayır.
Hı?
Hiçbir şey değil.
Hı.
Ama sen görme. Ama sen sadece görme. Ama gel.
Geliyor.
Şuraya gelsene.
Ben yukarıdayken çakıyorum. Merhaba. Neredesiniz? Hmm. Bu ne?
Sar <laughs> Takipçilerine sarıl.
Dur be. Hadi gelin.
İşte YouTuber olabilmesi için genç yaşta yetiştiriyoruz çocukları. Sonuçta geleceğin mesleği falan filan.
Şuraya. Hmm. İlk önce şu alanımız. Buraya geçiyorsunuz. Bu taşı atıyorsunuz.
Oha.
Hı, bu taşı da atıyorsunuz.
Şarkı söyle.
La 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 la.
<laughs> Şarkı söyle. İyi. Minecraft videosu izlemek nasıl bir şey?
Bilmiyorum ama şimdi yarış turnuvamızda son birazcık
Hadi sana hadi hadi şuraya git geri gel. Ta, ne bileyim beğeni falan alırsın. Hadi git gel. Geri gel geri. Hadi yeter, dört dakika oldu hadi.
Merhaba.
Bitir. Videonu bitirir misin hadi?
Şimdi videomuz sona erdi.
Bitmiş bulunmaktadır.
Bitmiş bulunmaktadır.
Sosyal mesaj ver. Evde kalın, sağlıklı kalın. Evde kaldı. Hashtag.
Evde kalın, sağlıklı kalın, meyveleri yıkayın, böyle yiyin.
<laughs> Güzel. Bitiriyorum. Tamam.
Bitir.